Merhaba sevgili Sınav Koleji öğrencilerim. Ben Demirci Ana Kampüs Drama Öğretmeni Ecem Yağız. Dünyaca geçirdiğimiz bu zor günlerde sınav ailesi olarak videolarla sizlerle buluşmayı hedefliyoruz. Ben de Zümrem adına, Drama Zümresi adına bugün sizlerle bu videoda buluşmak istedim. Bugün yapacağımız çalışma ailece doğaçlama etkinliği, yani adından da anlayacağınız üzere aile bireylerinizle birlikte yapabileceğiniz bir drama etkinliği. Şimdiden umarım eğlenirsiniz ve faydalı bir etkinlik olur diye diliyorum. Yapacağımız çalışmada pandomim tekniğini kullanacağız ve deyimlerimizden yararlanacağız. Hemen kısaca pandomime biraz değinmek istiyorum. Pandomim nedir? Biraz bunun hakkında konuşalım. Pandomim sözsüz anlatım demektir çocuklar. Evet, tiyatroda mim sanatı olarak da adlandırılır. Sinemada ise sessiz film olarak geçmektedir. Aslında hepinizin sevdiği ve oynadığı bir oyun var, sessiz sinema oyunu. Bu oyunu hepiniz zaten severek oynuyorsunuz. Evet, pandomim ustalarının yüzleri beyaza boyalı ve göz çevreleri de siyah kalemle belirginleştirilmiştir. Bazılarınızın aklına neden pandomim ustalarının yüzü boyalı diye bir soru gelmiş olabilir. Hemen buna açıklık getirmek istiyorum. Pandomim sözsüz anlatım olduğu için çocuklar, biz burada beden dilimizi ve yüz ifadelerimizi kullanıyoruz. Pandomim ustaları da yüzlerini boyayarak, göz çevrelerini belirginleştirerek mimiklerinin, yüz ifadelerinin daha anlaşılır hale geldiğini, duygularını daha iyi ifade ettiklerini düşünüyorlar. Bu yüzden de yüzlerini boyuyorlar. Etkinliğe başlamadan önce eğer aileniz izin verirse evdeki unlarla yüzünüzü şöyle azıcık beyaza boyayıp göz çevrenizi de siyah kalemle belirginleştirirseniz etkinlik daha eğlenceli hale gelebilir diyorum. Ve hemen ünlü pandomim ustası Charlie Chaplin'in bir sözüyle etkinliğimi başlatıyorum. Charlie Chaplin şöyle demiş çocuklar. Konuşursam beni sadece İngilizce bilenler anlar ama sessiz bir filmi herkes anlayabilir ve dünya Amerika'dan ibaret değil. Burada neyi vurguluyoruz? Beden dili evrenseldir çocuklar. Tüm dünyada beden dili aynı anlamı taşımaktadır. Evet, şimdi hemen etkinliğimize başlıyoruz. Bildiğiniz üzere drama çalışmaları üç aşamadan oluşmaktadır. Isınma, canlandırma ve değerlendirme kısmı. Hemen ısınma çalışmasında yapacağımız etkinliği sizlerle paylaşıyorum. Size bugün deyimlerden yararlanacağımızı söylemiştim. Size şimdi birkaç tane deyim vereceğim ve içinizden bir deyimi seçmenizi rica ediyorum. Seçtiğiniz bu deyimi daha sonrasında sırasıyla birbirinize sözsüz bir şekilde pandomim tekniğinden yararlanarak anlatmanızı rica edeceğim. Deyimlerim şunlar: çocuk gibi sevinmek, daldan dala konmak, bildiğini okumak, dalıp gitmek.
Evet, şimdi içinizden bir deyim seçtiniz. Aile bireyleriniz de sizinle aynı deyimi seçmiş olabilir. Hiç problem değil. Şimdi bunları sırasıyla birbirimize sözsüz bir şekilde anlatıyoruz. Nasıl anlatabiliriz? Mesela dalıp gitmek. Düşünelim. Nasıl olabilir? Bir şey düşünüyorum. Daldım, bir noktaya odaklandım. Dalıp gittim. Gerçek anlamıyla bir suyun içine dalmak olarak da canlandırabilirsiniz. Şimdi ben bu örneği verdiğim için bu deyimi pas geçelim ve diğer deyimlerle hemen canlandırmanızı yapabilirsiniz. Videonun çok uzun sürmemesi adına ben burada, e, hemen bir sonraki aşamaya geçmek istiyorum. Sizler dilerseniz çalışmayı bitirip burada videoyu durdurup çalışmanızı bitirirsiniz ve arkasından diğer aşamaya geçebilirsiniz. İkinci aşamamız canlandırma. Canlandırma kısmında size üç tane rol kartı vereceğim. Bu rol kartlarından kendiniz bir rol model seçeceksiniz ve bunu aile bireylerinizle canlandıracaksınız. Tabii ki yine pandomim tekniğiyle. Hemen ilk rol kartımı anlatmak istiyorum. Zeynep ya da Deniz diyelim. Kızlar Zeynep'i, erkekler Deniz'i ele alabilir burada. yedi yaşında, ilkokula gidiyor ve bir kardeşi var. Evet, rol kartımın başlangıç noktası şu çocuklar. iki yüz elli parçalık yapbozunuzu yeni bitirdiniz ve yapışkanının kargodan gelmesini bekliyorsunuz. Tam da o sırada odaya girdiniz, bir de ne gördünüz? Yapboz tamamen bozulmuş. O an aklınıza az önce annenizin çalıştırdığı elektrik süpürgesinin sesi geldi. Bir hışımla odaya girdiniz. Anneniz oturmuş gazete okumaktadır. Evet, buraya kadar canlandıralım. Kaldığım kısımdan biraz doğaçlama ekleyebiliriz. Canlandırma ve doğaçlama kısmını bitirdikten sonra ailenizle bu durum hakkında biraz konuşun lütfen. Burada hangi duyguyu hissettiniz? Sözsüz bir şekilde kendinizi ifade etmeye çalıştınız. Peki sözlü bir şekilde ifade edeceğinizde neler söyleyebilirdiniz? Bunun hakkında biraz konuşalım. Ve ardından bizim bu durumumuzu destekleyen anlatım olarak kullanabileceğimiz deyim hangisi olabilir? Bunu düşünüyoruz. Deyimler neydi? Bizim ifade etmek istediklerimizi güçlendiren anlatımlar. Öyle değil mi? Ben şimdi size iki tane örnek vereyim. Bu durumu destekleyen deyim hangisi olabilir? Birincisi, hıh demiş burnundan düşmüş mü? İkincisi, ateş püskürmek. Hangisi olabilir? Bu konu hakkında da birazcık aile bireylerimizle konuşalım lütfen. Ben ikinci rol kartına geçiyorum. Sizler burada videoyu durdurup bu çalışmayı tamamlayın lütfen. Evet. İkinci rol kartımızda sıra. İkinci rol kartının karakterinin adı Ada Aras. on bir yaşında. Babaannesi, dedesi, annesi ve babasıyla birlikte yaşıyor. Amcası ve yengesi onlara misafirliğe gelecekmiş. Babası marketten aldığı ürünleri yerlerine yerleştiriyor. Dedesi ekmek kesiyor, babaannesi çorba yapıyor. Annesi ise sofrayı hazırlıyor.
Rol kartımın başlangıç noktası şu. Evet, babaanne Ada Aras'a sesleniyor. Ada, sen de yardım etmek ister misin? Ve Ada kabul edip babaannesinin yanına gidiyor. Buraya kadar canlandırıyoruz ve kalan kısmı doğaçlıyoruz. Süpersiniz. Evet, bu rol kartında yine ne hissettik? Hangi duyguları yaşadık? Neler söylemek isterdik? Konuşmadan nasıl kendimizi ifade ettik? Bunların hakkında konuşalım. Ve bu durumu destekleyen deyimimiz hangisi olabilir? Şimdi bunu tartışıyoruz. Destekleyen deyim hangisi olabilir? Şimdi bunu tartışıyoruz. Hemen size yine iki tane örnek deyim vereceğim. Bir, aradaki buzları eritmek. İki, çorbada tuzu bulunmak. Şimdiden doğru cevapları verdiniz diye tahmin ediyorum. Ama yine dediğim gibi siz buralarda videoyu durdurup lütfen uzun uzun çalışmanızı yapın, sonra devam edin. Ben hemen bir sonraki son olan rol kartıma geçiyorum. Son rol kartımız Beren on bir yaşında ve matematik sınavına hazırlanıyor. Evde matematik etkinliği kitabını her yerde arıyor. Kardeşi var, o da ona yardımcı olmaya çalışıyor fakat bulamadı. Başlangıç noktamız şu. Bulamadığınız için annenizden gidip yardım istiyorsunuz. Anneniz sizinle birlikte odanıza geliyor ve size birkaç cümle bir şeyler söyledi. Sanırım odanın dağınıklığından da yakınmış olabilir. Evet, bu durumu lütfen doğaçlayalım şimdi. Konuşmadan yine pandomim tekniğiyle ve sonra burada anne bize aslında ne söylemiş olabilirdi, siz bu durumda ne hissettiniz, bunun üzerine yine konuşuyoruz ve rol kartımıza uygun olan, destekleyen, anlatımımızı güçlendiren deyimimizi bulmaya çalışıyoruz. Yine ben deyimlerimi örnek olarak size vereceğim. İğne atsan yere düşmez mi yoksa çocuk gibi sevinmek mi? Evet, son rol kartımızı da bitirdik. Drama çalışmamızın son aşaması olan değerlendirme kısmına geçiyoruz şimdi. Sizler de canlandırdığınızı, çalışmalarınızı bitirdiğinizi düşünüyorum ve değerlendirme kısmına hemen anlatıyorum. Değerlendirme kısmında ben size yine birkaç tane deyim söyleyeceğim ve bu deyimlerden birini seçip resmetmenizi rica edeceğim. İsterseniz hepsini de çizebilirsiniz. Deyimleri illa mecazi anlamında çizmek zorunda değiliz. Akla gelen ilk anlamıyla da, gerçek anlamıyla da çizebilirsiniz. Deyimlerim şunlar: şekerleme yapmak, zeytinyağı gibi üste çıkmak, zevkten dört köşe olmak.
Evet, şekerleme yapmak, zeytinyağı gibi üste çıkmak, zevkten dört köşe olmak. Bunlardan birini seçiyoruz ve resmediyoruz. Şimdi tüm bu çalışmanın sonunda aile bireylerinizle bu çalışmada kullandığımız tüm deyimlerin üstünden tekrar geçmenizi rica edeceğim. Bunların anlamları ile ilgili biraz sohbet edebilirsiniz diyorum. Şimdiden sizlere katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım hiçbir zaman ateş gibi püskürmezsiniz. Her zaman çocuk gibi sevindiğiniz sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.